Düzgün tohumlu bezelyelerin çaprazlanması ile oluşan bazı bezelyelerin tohumlarının buruşuk olduğu bilinmektedir. Bu çaprazlama ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Düzgün tohum geni buruşuk tohum genine göre baskındır. Çaprazlama sonucunda buruşuk tohumlu bezelyeler oluştuğu için çaprazlama sonucu küçük a küçük a çekinik alel genine sahiptir. Buruşuk tohumlu bezelyelerin genotipi bu şekilde olmalıdır. Düzgün tohumlu da buruşuk tohumlu çekinik alel genin bulunması gerekir sonucun böyle çıkması için. O nedenle büyük A küçük a, büyük A küçük a bezelyeler, düzgün tohumlu bezelyelerimiz çaprazlanabilir. İfadeleri incelediğimizde çaprazlanan bezelyelerin genotipleri aynıdır. Doğru. Büyük A küçük a şeklinde. iki. Çaprazlanan bezelyelerin sadece birinde buruşuk olma aleli vardır. Hayır. İkisinde de küçük a küçük a bulunduğu için bu ifademiz yanlış olacaktır. İkisinde de mevcuttur. üç. Oluşan bezelyeler arasında saf döl baskın bezelyeler bulunabilir. Zaten buruşuk tohumlu bezelyeler e, saf döl fakat çekiniktir. Bunları çaprazladığımızda büyük A büyük A, büyük A küçük a, büyük A küçük a ve küçük a küçük a şeklinde bezelyeler olacaktır. Saf döl baskın bezelye büyük A büyük A düzgün bezelye olarak ortaya çıkacaktır. Bu nedenle üçüncü ifademiz de doğrudur. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.